Hazırladığımız balığı yiyeceğiz birazdan. Melis acı sosumuz var. Jalapeno. Hayatın acıları. Hayatın acıları mı? Hayatta bundan daha iyi şey mi? En azından bu balık kadar talihsiz değilim. Birinin sofrasında. Meze olursun. Bu serinin ikinci videosu. Umarım keyifle izlersin. İlk videoda nerede kalmıştık? İş hayatından bahsediyorduk. Neden asgari ücretle çalışmaman gerektiğinden bahsediyorduk. Orada kalmıştık. Orada kaldık. Asgari ücretle çalışan gençler görüyorum. Onlara çalışmamalarını önerebilirim. Bir aile eviniz varsa ve bir süre idare edebiliyorsanız kurallarımız o kadar katı değil. Asgari ücretle de çalışabilirsiniz. Ama haftanın üç günü, maksimum dört günü olabilir. Günde dört beş saat çalışabileceğiniz şekilde maksimum altı saat diyelim hadi. Tadını unutmuşum. Bir senedir falan içmemiştik hiç. Peki bugün ne oldu da bu şişeyi açtım? Videoların hep aynı olmasından hoşlanmıyorum. Ne demiştik? Asgari ücretle çalışıyorsun. yirmi bin lira kazanacaksın. Zaten çalışman paranı almana yetmeyecek. Üstüne üstlük yirmi bin lira kazanacağım diye yüz bin liralık masraf çıkaracaksın kendine. Bak, asgari ücretlik işler de olur. Onlardan asgari ücret kazanman lazım normal koşullarda. Bizim işverenlerimiz ise akıllılık edip bütçeleri olduğu halde her iş için asgari ücret teklif ediyorlar. Hmm. Hmm. Aç bakalım. Aç. Hmm. Sana o parayı teklif eden adam da bu dünyada yaşıyor. Market alışverişine çıkıyor arada. Kaç lirayla hayatta kalınır çok iyi biliyor. Yani seninle dalga geçiyor. Israrla seni ucuza çalıştıracak. Diğer işverenler de böyle yapıyor diye bahane göstererek. Asgarinin bir tık üstüne de çalışmayın. Asgarinin iki katına da çalışmayın. Emeğinizin karşılığı o paraysa çalışın. Ama akşama kadar fıtık olana kadar palet çekiyorsan ve bunun karşılığına otuz bin lira diyorlarsa o işte çalışmayın. Şu anda zaten Türkiye şartlarında sağlığını kaybetmeden yapabileceğin bir iş yok. Çünkü iş ahlakı yok. Bazı hayatsızlar var. Her işte bu adamlardan vardır. Hayatları yok. Bugüne kadar da olmamış. Sizin de bir hayatınız olmasını isteyecekler. Bütün iş kolları için konuşuyorum. En az bir tane bulursunuz bu adamlardan. Adam gibi beslenmek istesen, sporunu yapsan otuz k lira beslenmene yetmeyecek. Derisini yüzerim. Çıtır çıtır. Hmm. Şu löpete bakar mısın ve kılçıksız.
Kamerayı çok uzağa koydum. Çok mu küçük görünüyorum? Zaten küçüğüz değil mi? Aynından aynımdan aşağı yukarı aynı özelliklerde milyar tane var. Size bir işveren bütçesi olduğu halde asgari ücret mi teklif etti? Dalga geçin. İşe bakıyorsun, o parayı yapılmayacak bir iş mi? O işe başvurun. Geliyorum deyin. Ve gitmeyin, oyalayın. Arkadaşınıza söyleyin, o da aynı şekilde yapsın. İbnelikler başlığından devam ediyoruz. Geçen başıma gelene bakın. Otel iş deneyimim var. Daha önce bahsetmiştim size. Orada bir müdür vardı. Bana sen sezonluk elemansın, yakında şutlanırsın deyip kahkaha atmıştı. Bu adam bana borçlandı bir şekilde. O parayı eninde sonunda senden alacağım dedim. İzinli günlerimde ısrarla beni arıyordu. Çünkü ona izinli günlerimde beni arama demiştim. Müdür olduğu için bu hakkı kendinde buluyordu. Bütün evrenin müdürüydü. Her şeyi koordine etmek zorundaydı. Her şeyi. Her an. İzin günlerinde de. Borç dediğim şey de şöyle oluşmuştu. İzinli günümde beni aramıştı. Çok gereksiz bir şey için otele çağırmıştı. Tamam, taksiyle geliyorum. Taksi ücretini ödeyeceksin dedim. Atladım taksiye gittim. Çok önemsiz bir şey için çağırmıştı beni. Diyorum ki sen oradasın. Halleder misin? Ben Antalya merkezdeyim, gelemem. Şu limonları sıkalım biraz üzerine. Bunu neden anlatıyorum biliyor musunuz? Bütün Türkiye'deki işler böyle aşağı yukarı. İş ahlakı denilen bir şey yok. Mesai dışında hafta sonları izin gününüzde sizi aramaktan çekinmezler. Ve bu ekstra iştir. Neyse baktım bu adam tenis kortunda bir Rus kadına ders veriyor. Neden çağırdığını da merak ettiniz otele değil mi? Taksiyle otele gelmiştim. Bu acele niçindi diye sordum. Biri tenis dersi sordu. Sen de burada olsaydın ve onları karşılasaydın iyi olurdu dedi. Kameralara baktık. Gelen giden olmamış. Soran falan olmamış. Yani keyfi olarak yapıyordu. Neyse tenis kortunda ben bu adamı geçenlerde gördüm. Buraya gel dedim. Önce beni tanımıyormuş gibi yaptı. Birkaç hatırlatıcı verdim. Anında tanıdı. Bu arada otelden de çok güzel bir şekilde ayrıldım. Tazminat falan almadan. İki hafta bu otelde kalacağım ve imkanlarından faydalanacağım dedim. Açık büfelerinden falan faydalanırım. Ve çok daha karlı olur dedim. Neyse iki hafta kaldım otelde. Açık büfesinden falan faydalanıp. Yiye yiye bitiremezdim. Neyse tazminattan çok daha büyük bir hediye almış oldum aslında. İşten ayrılırken. Günümüze dönelim. Neyse tenis kortunda geçen gün yanıma çağırdım. Taksi ücreti vardı, onu ödersin dedim birazdan. Bekliyorum burada, getir dedim. Olaydan kaçabilmek için kadın dahil etti. Bu da bizim hocamız dedi. Çok kibar bir dille. Siktirtme hocanı dedim. Hocaya benzer halim mi kalmış? Maganda oldum sizin yüzünüzden. Olayın üzerinden ne kadar geçti? on, on iki sene falan geçti herhalde.
Neyse, ben ne söylüyorsam sevecen bir şeyler söylemeye başladı. Kadını dahil ediyordu devamlı, ona da sorular yöneltiyordu. Güzel bir taktikti. Kadını elimle susturdum. Hiçbir şey söylemeden konuşurken elimle susturdum. Sus! Burada bekliyorum, birazdan parayı getir dedim. Hala sezonluk işçilere öyle mi davranıyorsun diye sordum. Devamını anlatamam. Aşk, ibnelikler, hayatın akışı serimizden ibnelikler başlığıyla devam ediyoruz. Ne barzolar vardı anlatsam inanmazsınız. Acıya bulayalım. Yemyeşil. Yanacağız şimdi. Herhangi bir şeyde kullanabilirsiniz. Patateste kullanıyorum, pilavda kullanıyorum. Her şey yakışıyor. Bu arada turşu gibi tadı. Otelde çalışan Ukraynalı kızlara oda hapsi veriyorlardı otelin içerisinde. Dışarı çıkamazsın, sevgili yapamazsın, odanın içinde kalacaksın. Yalnızca mesai için dışarı çıkabilirsin diyorlardı. Yalnızca o müdürlerle sevgili olabilirlerdi. Salladığımı düşünüyorsun değil mi? Bu gözler neler gördü? Kızlar gelip bana ağlıyorlardı. Onlar da ülkelerinden uzaktalar. Bir çıkış yolu arıyorlar. Ulvi bir kişi olduğumdan, tüm soruların cevapları bende olduğundan dolayı yanıma gelmiyorlardı. Oradaki yardım alabilecekleri, danışabilecekleri en az barzo görünen kişi bendim aralarında. Öyle bir leş ortamdaydık. Müdüre gidip saçma sapan işler yapmayın diyordum. Ben beş dil biliyorum. Senin yaptığın işi beş dilde yapabilirim diyordu. Hiç unutmuyorum. Ben de buna döndüm. Kibar bir dille ama. Bu arada bu olay Türkiye'de yaşanmıyor, bir Arap ülkesinde. Ben de buna döndüm. Ben de buna döndüm. Lan yarrak kafalı. Çiftleştirilerek yeni kromozomlar eklettirilsen bile benim gibi olamazsın dedim. Ona bir çiftleşme ürünü olduğunu hatırlattım. Hmm. Bu arada şöyle bir şey var. Adam bir yerin müdürü, bir yerin bir koordinatörü, bir yerde bir yetkili yani. Bütün evrenin yetkilisiymiş gibi davranıyor. Yetki bölgesinin dışında da. Bütün insanlar onun varlığını kabul etsin, biat etsin istiyor. Kendilerine ait bir odaları olsa bu adamların hemen güç deliliği yaşamaya başlıyorlar. Çabuk bitti. Keşke iki balığı da yapsaydık. Ha, balığın arka yüzü de var ve kafa kısmında etli kısımlar var. Onları da yeriz, olur mu? Kolamız var, kola da içeriz. Yani bu adamla markette karşılaşsa, market sırası olsa markette ayrıcalık bekler. Bütün dünyada var ama Orta Doğu'da en üst seviyede bu insanlar.
Şuna bakar mısın? Bu arada çok acı. Geçen Yalova'da bir marketteyiz. Bir kadın geldi. İstanbul'dan geliyorum. Bir poşet alabilir miyim dedi. Bu yaşadığım ve duyduğum şeyin karşısında bir süre kendime gelemedim. Bu cümleyi duyduktan sonra uzay zamanda geri itilip bir süre orada bekledim. Ne anlamla, hangi amaçla, neden? Civardaki insanların gözlerinin içine bakıyordum. Hadi şaşırın, ilginç bir şey oluyor, hadi siz de şaşırın. Şaşırmıyorlardı. Bu cümle dizilimine şaşırmıyorlardı. İstanbul'dan geldim. Bir poşet alabilir miyim? Domates yiyeceğim. Hadi. Benim çıkarımımsa şuydu arkadaşlar. İstanbul'da yaşamayı bir ayrıcalık olarak kabul ediyordu. Biz Yalova'nın yaşayanları ise küçük böcekçiklerdik etrafta gezinen onun için. Yani akıcı şekilde bu insanların Türkçe kelimeleri sıralıyor olmaları sizi yanıltmasın. İstanbul'dan geldiğin için sefil hayatına nasıl bir ayrıcalık sunulsun istiyorsun? Yani poşet mi ayrıcalık? yüzde yüz gerçek bir hikayeydi. Hadi devam edelim. Çok yoruldum bu arada. Tarif videosundan sonra ve çok açım gerçekten. Bu doyurmadı beni. Pirinç patlaklarım da gelmedi bir türlü. yirmi iki tane pirinç patlağı aldım. Sürülebilir protein aldım. Çünkü sabah kahvaltısı yapamıyorum bugünlerde. Bir tane domates atalım. Bununla birlikte aklıma geldikçe anlatıyorum. Yaya geçitleri. Devlet nerede? Çünkü yaya geçitlerinde adaleti ben sağlıyorum. İşte işsiz olduğunda hayatın böyle basit ayrıntılarıyla uğraşıp duruyorsun diye geçiriyorsun içinden benim için, değil mi? Beni uzun zamandır tanıyorsunuz. Sence bir yerde bir adaletsizlik gördüğümde ona neden karşı çıkıyorum? Ego tatmini falan olduğunu düşünmüyorsundur herhalde. Yarın o şey senin başına, başka sevdiklerimin başına, annelerinizin, babalarınızın başına gelecek. Gelmesin diye uğraşıyorum. Yoksa ben de bir araba alırım, basarım yaya geçitlerinde. <laughs> Yani anlayacağınız yaya geçitlerinde eşek eğitiyorum. Eğitimsiz eşekleri. Bir denetim yok biliyorsunuz. Yaya geçidinde ölürseniz öldüğünüzde kalıyorsunuz. Yani mahkeme kurulmasını falan beklemeniz lazım. Siz öldükten sonra kurulan mahkemede sizi pek ilgilendirecek gibi durmuyor. O zaman yüzde yüz gerçek bir hikayeyle devam edelim. İbnelikler başlığıyla devam ediyoruz. Kadın bir üniversitenin içerisinde yaya geçidinde çocukların üzerine sürdü. Onlarca çocuk vardı. Yaz okulları için gelmişler ve yaya geçidinden geçmeye çalışıyorlar. Çocukları arkama aldım ve yaya geçidinde durdum. Bir yerde bir şeyin memuru falan da herhalde kadın. Meslekler falan söylendi, oradan biliyorum.
Haber edeceksin böyle insanları. Çocukların üzerine sürüyorsun. Yapabileceğin en aşağılık şeylerden biri. Bak, istersen ışık formunla gökten inmiş bir dinin tanrısı falan ol dedim. Benim için bir şey ifade etmiyor. Şu anda bu yaptığın davranış dolayısıyla gözümde eşeksin dedim. Hem de eğitimsiz eşeksin dedim. Dehlenmen, yönlendirilmen lazım dedim. Orada engel var demesi lazım birinin dedim. Benimle nasıl böyle konuşuyorsun dedi. Yanaklarını al al yapacak şeyler söyledim. Dalga mı geçiyorsun dedi. Eşeksin dedim. Acelen neydi? Acelen? Böyle durumlarda acelen neydi diye sormayı da severim. Genelde acele edecek bir şeyleri de yoktur. Bir an önce evlerine gitmek isterler. Bir an önce trafikten çıkmak isterler. Üslubuna dikkat et falan diyor bir de. Ya yirmi tane çocuğun sen hayatına kastediyorsun. Bırak üslubuma dikkat etmeyi. Seni köpeğim yapıp metro istasyonlarında gezdirmem gerekir. Düşünsene yaya geçidinin üzerindesin veya annen veya kız kardeşin yaya geçidinin üzerinde. Sürücü yayadan önce geçebilmek için gaza asılıyor. Üzerine sürüyor. Ne yapacaksın? Öldükten sonra mahkeme kurulmasını mı bekleyeceksin? Aracı bir silah olarak düşünürsek sen silahsızsın. Yani benim mantığıma göre en azından aracı birkaç takla attırıp canını kurtarabilecek bir önlemin olmalı. Hayatın herhangi bir anında acelesi olan birine sorduğunda herhangi bir acelesinin olmadığını göreceksin, anlayacaksın. Bir an önce evine gitmek istiyordun. Hmm. Peki acelen neydi? Hızlanarak üzerime geliyorsa yani sonradan frene basmasının bir anlamı da yok. Metreler öncesinde frene basmaya başlayacaksın. Yaya da güvende hissedip ilk adımını atacak. Senin durduğunu görünce adımlamaya devam edecek. Mantıklı geliyor değil mi kulağa? Neyse ki bugüne kadar hiç silahlısına, magandasına falan denk gelmedim. Hep eğitimlilerdi. Bakın bir yetkili aracı olur, önceliği vardır. Mafyadır, tarikat şeyhidir falan. Onların önceliğine karışamam. Ama bu karşılaştıklarım hep normal vatandaş. Acele demişken markette yaşadığım yüzde yüz gerçek bir olay anlatayım size. Sosa bulayalım. Canım kola istedi. Şekersiz Pepsi'mizden içelim. Hmm. Şimdi bir noktada bunlar önemsiz ayrıntılar olarak görünüyor olabilir size. Ben gözlem yapmayı seviyorum. Bu canlıları doğal ortamlarında gözlemlemeyi seviyorum. Sonra o bilgiyi kaydediyorum. Üzerinde düşünüyorum. Düşündükten sonra anlatmayı da seviyorum. Yoksa ben de biliyorum hayatın böyle önemsiz detaylar üzerinde durulmayacak kadar kısa ve önemli olduğunu. Bu takıntı falan değil yani. Bu gözlem çok eğlenceli. En sık gittiğim yerlerden biri marketlerdir. Özellikle büyük marketleri çok severim. Bir gün bir marketteydim. Orada bulunmak anlamında. Varlığımın orada tezahürü anlamında. Orada ben varım diyebiliyordum. Üç tane kasiyer vardı. İkisi bir kasada bir iş halletmeye çalışıyorlardı.
Toplamda dört tane müşteri vardı. Dört müşteriye bir kasiyerin bakması gerekiyordu. Sıradakilerin arasında bir tane dızo vardı tam benim arkamda. Baktığınızda evet bu bir dızo derdiniz. Saç kesiminden giyimine kadar. Çarıklıydı. Köylü. Neyse bu dızo söylendikçe söyleniyor. Söylendikçe söyleniyor. Neden o kasayı da açmıyorsunuz? İşimiz gücümüz var, bir kasa da açsanıza. Kasada müşteri almaya devam eden kızsa birazdan sizi alacağım, bir dakika sürmez. Onlar bir işlemi halletmeye çalışıyorlar, müsaade eder misiniz diye rica etti. Dızo kıza döndü ama üç kasa var dedi. Neye bu kadar acelen olabilir? Ricalar edilmiş, tatlı sözler söylenmiş. Çok acelen olsa bile böyle bir rica geldi sana. Biraz bekleyebilir misiniz dediler. Sen olsan ne yaparsın? Bir dakika daha bekleyemeyecek kadar neye acelen olabilir o kadar? Neyse dızo söylendikçe söyleniyor, söylendikçe söyleniyor. O an tekken sayım üçe çıktı. Bu dızo yakınmalarıyla içimdeki merhameti öldürdü. Kasadaki kızlara sataşmaya devam ediyordu. Şikayet edeceğim, kasa açmıyorsunuz. En son dalga geçerek ve gülerek bir şey söyledi. Gel dedim, gel benim sıramı al. Ama bana acele etmeni gerektiren sebebi söyleyeceksin dedim. Neye bu kadar acele? Yani kasiyerler de ekmeklerinin derdindeler. Bir tanesi ağlayacak seviyeye gelmişti. Tamam, ben de dedim. Artık ben muhatap olurum. Acelem var dedi. Neye acelem var dedim. Çarıklısın be amanoğlu. Çarığınla nereye yetişeceksin diye sordum. Neye acelesinin olduğunu da söylemiyordu. Çünkü acelesi falan yoktu. Büyük başlar kenetlendiler, onları mı ayırman gerekiyor? Veri mi girmen lazım Uluslararası Uzay İstasyonu'na? Rotasından mı sapıyor? Döndüm buna. Hayatının değeri yokken hayatındaki neyin acelesi olabilir bu kadar dedim. Çarıklı. Yüzde yüz gerçek bir hikayeydi. Bu arada size bir öneride bulunabilirim. Mesela trafikte olsun, herhangi bir sırada olsun. Arkanızdaki kişinin acelesi sizi ilgilendirmesin. Tatlı bir rica ile gelmiştir. O zaman belki ilgilendirebilir. Asalak gibi çok yavaş hareket edip onun işini geciktir demiyorum. Normal hızda hareket et. Daha hızlısı olmaz kardeşim, bekleyeceksin. Hollanda'da yaşadım aynısını. Amsterdam'da. İkinci el mağazasındayız. Yoğun bir sıra vardı. Faslı bir adam vardı. Acele eder misiniz diye sordu. Ön taraftan Hollandalı bir yabani çıka geldi. İki metre boyuyla. Benim acelem yok dedi Faslı'ya. Senin acelen beni ilgilendirmez dedi. O kadar keyiflenmiştim ki bu diyaloğa şahit olunca. Şöyle yapın, etrafınızdakilerin telaşına bir bakın. Mesela adam koşar adımlarla bir yere yetişmeye çalışıyor. Takip edin. Ya birini takip etmeyin de. Takip etseydiniz yani. Anksiyetesi var. İleride banklara oturmaya gidiyor. Belki de kalabalıktan kaçmaya çalışıyor. Trafikten çıkmaya çalışıyor. Niye acele ettiğini kendi de bilmiyor. Hayatın yoğun temposu içerisinde. İnsanların yüzde doksan dokuzu bu şekilde sebepsiz acele eder. Aşk, ibnelikler, hayatın akışı. İbnelikler başlığıyla devam ediyoruz. Bir de kişisel alan kavramı bilmeyen insanları deliriyorum. Acıya bulayalım.
Kişisel alan kavramının dikkate alınmaması. İbnelikler başlığı altında. Herhangi bir yerdesin, bir sıra olabilir. Günlük hayatın akışında insanlarla yan yana olmak zorundasın. O insanların sıcaklığını da hissetmek zorunda değilsin. Dip dibe durmak zorunda değilsin. Göz göze bakmak zorunda değilsin. Bacaklarınız birbirinizin bacaklarına değmek zorunda değil. Erkeklerde bu çok var. O sıcaklığın normal olduğunu düşünüyorlar. Topla şunu diyorum. Herhangi bir yerde olabilir bu. Bankada olabilir, bir devlet dairesinde olabilir, toplu taşımada olabilir. Ben mi yeteceğim bu saatten sonra? Ben bunu yedim ama doymadım. Biraz hindi göğsüm var. Onu yiyebilirim birazdan. Didikleyeceğim ama hala var. Bak kenarında köşesinde var hala. Şuna bakar mısın löpete? Aslında varlıklarını kabul ettirmeye çalışıyor bazıları. Ben de buradayım demeye çalışıyorlar. Gürültü yaparak, gözünüzün içine bakarak. Sesli telefon görüşmeleriyle. O telefon konuşmasını herkesin duymasını isterler. Göz göze gelmeye çalışırlar. Gözlerinin içine bakmayın. Korku filmi gibi, evet. Gözlerinin içine baktığınızda onu kabul ettiğiniz anlamına gelir. Bu ilkel varlıklar için. Kadınlar özellikle bir Orta Doğu ülkesinde yaşıyorsunuz. Bu primat davranışlarını öğrenmek zorundasınız. Göz teması olabildiğince kurmamaya çalışın. Aşırı bir tebessüm, kesintisiz bir göz teması karşı tarafı onayladığınız anlamına gelir bu ilkel varlıklar için. Hoşlanıyorsanız yapın. Bir süre iletişimde kalmak istediğiniz kişiyle yapın. Orta Doğu şartlarında herhangi bir erkeğe ne kadar medeni olursa olsun şöyle bir güldün. Göz bebeklerine şöyle birkaç saniye baktın çekik gözlerine. Onun oldun. Tebrikler. Benim erkek halimle bazen gülümsediğim oluyor. Gülümsemeyi severim de aslında. Neşeli olmayı da severim. Ama bunu herkese vermeyi sevmiyorum. Sen bu gülümsemeyi verdiğinde karşı taraf bir beklenti içerisine giriyor. İnsanlık hali farkında olmadan gülümsediğim oluyor. Yanlışlıkla o gülümsediğim yerde biri varsa artık göz göze gelmek zorundayız. O orada olduğu sürece. Yani insanlar gözleriyle nereye bakacaklarını bile kontrol edemiyorlar. Ellerini ayaklarını nereye koyacaklarını falan bilmiyorlar. Beden eğitimleri yok. Çevrenize bakın. İnsanlar ellerini kollarını nereye koyacaklarını bilmiyorlar. Şöyle oturan var. Bir yerden nasıl tutunacağını, nasıl dengede durabileceğini bilmeyen insanlar var. Orta Doğu ülkesinde yaşayan bir kadınsın. Bunda hemfikiriz değil mi? Temel içgüdülerine göre yaşayan, öldüren primatların arasından geçiyor her gün. Bazı önlemlerin olmak zorunda. Önlemler tabii ki seni yüzde yüz korumayacaktır. Bu tarz coğrafyalarda çelikle de kuşansan başına bir şey gelme ihtimali var. Ben erkeğim, ben bile yüzde yüz özgür değilim mesela bu coğrafyada. Aldığım bazı önlemler olabiliyor. Girmediğim sokaklar, mahalleler olabiliyor. Giymediğim elbiseler olabiliyor. Yalamadığım bir lollipop, bir dondurma olabiliyor.
Neden lollipop, neden dondurma dedim. yüzde yüz gerçek bir hikayeyle örneklendirelim. Ozan vardı. Bizim uzun saçlı Ozan. Top Ozan. Sakarya Hendek'teyiz. Sakarya'nın bir köyü. Köylü. Acıya bulayalım. Bunun dibinde videoya başlamadan çeyrek vardı. Bitmiş. Hmm, şuralarında var. Şuralarını temizleyelim, anlatacağım bir saniye. Hmm. Neyse, bizim Ozan'la yürüyorduk. Aşk, ibnelikler, hayatın akışı. Aşk kategorisinde olsun bu hikayede. İştahla dondurma yalıyorduk. Hendek'te. Ozan daha bir hissederek yalıyordu. Tabi uzun saçlı, kaymak gibi çocuk. Ozan yanlışlıkla bir göz temasında bulunmuş olmalı. Bir takım dayılarla Ozan. Bakmak suretiyle, gözüyle temas. Üç tane orta yaşlı adamın yanından yalayarak geçtik. Ozan daha bir hissederek yalıyordu. Bu kenarda oturan dal yaraklardan biri Ozan'a döndü. Ne güzel yalıyorsun sen öyle dedi. Ozan o adama göre gayet de sikilebilir bir canlı türüydü. Gözlerine baktın, kendini ona açtın sayılıyor. Varlıklarını sesle belli etmeye çalışanlar var dedik. Mesela bir telefon görüşmesi yapıyor bağıra bağıra. Fikirlerini herkes önemser sanıyor. Eğitimli insanı telefondan anlarsın. Genelde telefon olmaz. Varsa da titreşimdedir. Sen gelen bildirimleri duymazsın. Neden başka birinin WhatsApp, Instagram bildirimlerini duyasın ki zaten? Telefonunu hayati amaçlar için kullanır. Ringtone'unu herkese dinletmez mesela. Bu medeni insanlar rahatsızlık vermek istemezler. Telefonla görüşmelerim lazım. Seslerin volümü de oldukça kısıktır. Birilerinin duymasını önemsemezler. Bu arada aranızdan biriyle çıkmamda sakınca var mı? Bir takipçimle. Senin açın. Aşk, ibnelikler, hayatın akışı. Bu anlatacaklarım hayatın akışı başlığı altında. Artık olaylar karşısında eskisi kadar irdelemiyorum. Size anlatabilmek için gözlemliyorum. Yoksa umurumda bile değil. Duygusal görünmemeye çalışırım ama bazen duygusal açıdan da yaklaşırım olaylara. Buzdolabı sesi verdik değil mi size video boyunca? Duygusallık oranım gün içerisinde değişiyor tabii ki. Biriyle duygusal bir bağ kurduğumda daha hassas oluyorum. Ama ona karşı. Diğer insanlara da karşı. Hmm. Kendimde bu videoda yeni yeni şeyler keşfediyorum. İşte konuşmak iyi geliyor arada. Çok sık. Kendi içine yönelen biriyimdir. Tabii içe yöneldiğinde de dışa yönelemiyorsun aynı şekilde. Tüm zamanımı alacak bir işte çalışmayı bu yüzden de sevmiyorum bir noktada. İş güzel bir unutturma aracıdır. Düşünceleri erteleme aracı. Ben düşüncelerimi ertelemek istemiyorum. Ertelediğimde onun rahatsızlığı, onun pişmanlığı daha kötü çünkü. Sende de öyle değil mi mesela? Arada kendinle baş başa kalıp çözümleme yapman gerekmiyor mu? Kafandaki düşünceleri hizaya sokman gerekiyordur belki. Karar vermen gerekiyordur. Tanıman gerekiyordur. Daha fazla tanıman. Kendini.
Buna da yirmili yaşlarımın başında alıştım zaten. Yalnız kalmaya, kendi içime dönmeye. Şöyle de bir şey var mesela, tespit edebildiğim şeylerden bir tanesi günlük hayatta gördüğüm. Kendiyle çok fazla baş başa kalamamış, iç dünyasına çok fazla dönememiş, kendi iç sesine kulak verememiş insanlar tam gelişememiş oluyorlar. O dış sesleri biraz yalıtman lazım bazen. Dış sesler, dış uyaranlar senin içine yönelmeni engelleyecek. Bazen bir müzik bile senin içine yönelmeni engelleyebilir. O zaman yakınmaları bir kenara bırakalım da öneriler aşamasına geçelim istersen. Gençlere, üniversite yeni başlayacaklara önerilerim. Kalabiliyorsanız eğer mümkünse yalnız kalın. Olmuyorsa düzgün bir ev arkadaşı bulursun. Kendi mahremi unsurlarını sağlarsın. Kendine ait bir odan olur. Rahatsız edilmeyeceğin bir odan. Ona göre kurallarını belirlersin. Ama bir evde tek başına sen olsan daha iyi olur. Bu seni geliştirecek. Tamam, arada misafirlerin gelsin. Benim dört sene birlikte yaşadığım ev arkadaşım efsanevi biriydi. Hem yakışıklı hem zeki, yapmacık değildi. Üniversite sayfalarında devamlı itiraf yazarlardı. Onun için. Yüksek lisanstaki ev arkadaşım da çok düzgün biriydi. O da harika biriydi. Sonra evlendi. İyi düşündün mü diye sordum ve evlendi. İlk ev arkadaşlarım ise küp şekerle beslenmesi gereken atlardı. Ve içlerinden biri kadınsıydı. Beni Türk Telekom'a şikayet etti. Köylüydü ve köy adetlerini şehirde de sürdürüyordu. Köylü.